Tibialis anterior, yanındaki extensor digitorum longus, şu yanında çok ince kaldırdığımız zaman içinde olan extensor hallucis longus. Yan tarafta fibularis longus, onun yanında küçük fibularis brevis var. Arka tarafa döndüğümüzde şu en üstteki büyük kaslar musculus gastrocnemius.
Şu en üstteki.
Şu hemen bir altında yanlardan da görülüyor musculus soleus. En iç tabakaya baktığımız zaman şurası sinirin ve arterin geçtiği yer tibialis posterior. Şurası flexor hallucis longus, flexor digitorum longus.
Bir de şurada
Bir de musculus popliteus.
Plantar Şu da
popliteus. Bir de şurada ne vardı?
Bir de şurada
İçteki plantaris.
plantaris.
içteki plantaris var.
Tamam.
Tendinozu.
Tendinosus.
Bu da aşil tendonu.